Yok mu lan Amerikan depo savaşı?
Gelmiş mi bir şey?
Geçen gün sadece şeyi gördüm sanki. Küçük bir depo almış ama inanamayacaksınız demiş.
En son inanamayacaksınız dediğinde inandım ben.
yirmi dolara depo. yirmi dolara, dolara depo almış.
Aç izle.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şu an karton kutu çıksa kâra geçiyor zaten.
Depomuz
Bak ama yirmi dolara depo aldık, bu depoya inanamayacaksınız.
O zaman bir bin dolar var.
Bunu da izle, oyuna geçecek ya.
Tamam.
Vallahi yok, uykum geldi ya. Abi ekiple o ne diyor testleri sarıyordu. Oğlum o ne diyor testi kalmadı. Bitirdik hepsini ya.
burası. Bu depoyu
Ya da çöp.
Bu ne lan, hiçbir şey yok içinde.
sadece yirmi dolara aldık. Ne aldım? Bu televizyon için aldım.
Bak televizyon için aldım diyor. Nereden görüyor?
Televizyon eğer çalışıyorsa
Önden fotoğrafını çekiyorlar.
Kapağı açıyorlar, bir bakıyorsun ya da fotoğrafını çekiyorlar, ona bakıyorsun.
zaten bizim paramızı fazlasıyla çıkaracak.
Ya demiş ki yirmi dolar alayım, yemek parası, bir tane patates parası.
Akıllı bir televizyon çünkü. Eğer çalışıyorsa bunu çok rahat seksen dolara satarız.
Ama çalışmıyorsa bile karton arkası satılmıyor
Yani.
Hemen şunlara bakalım, başka neler var burada.
mu içinde?
Ama inanamayacaksınız da televizyonla yapmaz.
Bir tartı var. Gördüğünüz gibi ıvır zıvır ürünler var.
Küçük depo zaten.
Harika. İşte
Harika.
Harika.
ayakkabılar burada arkadaşlar.
Ayakkabı abi, seviyor adam ayakkabıyı. Güzel satıyor çünkü.
Bakın bir tane şöyle bir takımımız var. Şunlar çöp.
Bu iş yapar.
Şöyle bir takım var.
Ayakkabılar düzgün şey ama kalitesi.
Tekler biliyorsunuz arkadaşlar çok önemli.
Jordan'lar. yirmi dolar baba.
Bakın bu da çok güzel bir Jordan'mış. Model numarasına hemen bakıyoruz.
Şunu milletine gıcık ediyordur şu ha.
A R çift sıfır kırk üç sıfır sıfır iki.
Boşluk varmış.
Şu da diğer teki burada.
Parayı çıkardı. Çıkardı ne zaten yani. Parayı kazandı burada.
Şunun da teki burada. Bu da burada. Hepsi de gayet iyi durumda arkadaşlar.
Bu üç bin liraymış o son seri Air Zoom'lar.
İşte yani böyle bazen şansımıza güzel depo
Aa, iki yüz dolara sattı.
yüz dolar da zaten nereden bak?
çıkabiliyor. Bu bize tamamıyla bir ekstra oldu şu poşet. Bakın bir televizyon daha var. Onu da şimdi gördük.
No.
Şurada değerli herhangi bir şey yok. Şunlar çöpe gidecek. Bunları hemen şöyle paketleyelim.
Ha.
Çay var. Bunda Xfinity diyor ama arkadaşlar Xbox One var.
Xbox'tan.
Xbox One S.
Lan acaba
Para ediyor oğlum bunlar. Koleksiyonerler falan da alıyor zaten.
Harika.
ah, yüz yirmi dolar.
Aha. yüz yirmi dolar.
yirmi dolar ne la?
Depo yani şu anda
Amerika'nın ekonomisi çok kötü burada ya.
fazlasıyla parasını çıkardı.
Abi adamlar dolarla nasıl yaşıyorlar bilmiyorum.
Bakın bu da bir oyun kulaklığı.
yirmi.
Ne var orada başka?
Amazon'un bir ürünü var.
Ne o?
Amazon değilmiş. Internet Network Xfinity'nin bir ürünü.
Ha.
Değerli değil çünkü satılmaz.
kırk dolar vardır o paket.
Kollar da burada
Aa,
Oo, kırk dolar.
arkadaşlar.
orijinalse eder.
kırk dolar. Orijinaldir oğlum.
Orijinalse orası yetmiş
Bir de
kırk dolar var.
dolar var ya.
ışığımız var.
İzlemiş. Çok sevindim, tutturdum.
Burada saçlarımız var.
Tutturdum. Bir de inanılmaz saç çıkıyor onlarda ya.
Yaklaşık bir sekiz tane saç var.
Feci saç, saç tüketiyorlar.
otuz dolar.
Baksana otuz dolara saç var.
Kaç mı?
Şunlar çöplerimiz.
Kaç tel?
Şu açılmış,
Peruk.
Peruk.
dökülüyor. Çanta biraz ıslandı, inşallah içerisinde çok değerli bir şey yoktur.
Aa, para var orada, para var.
Vardır vardır.
Kablolar var burada sadece.
Niye yoktur diyor ya?
on dolar.
beş dolar.
Bu kabloları tutacağız.
beş.
beş <laughs> dolar. Niye beş dolar? Hadi beş dolar.
Şunlar
Kötü attı ya.
çöpe gidecek ürünler.
<laughs>
Şunu tutarız.
Onu bir yıkadın mı giyersin ya.
Neymiş bunun markası?
Giyilir ya.
Oğlum El Ferekoro.
Güzel bir ceket. Çöpleri şuraya atıyoruz. Kutuya da kendi ürünlerimizi koyalım.
Ayaküstü düzen de yaptı. Sesiniz az geliyor. Abi videoyu durdurunca da videoyu durdurma diyorsunuz. Psikolojim bozuldu amına koyayım.
Bunları da böyle hazırladık.
Dur la işte. Ses abi.
Şuraya çöpler atmaya devam ediyoruz.
Bozuldu mu?
Şey mi acaba? O yayın başında bir şey olmuş abi.
Dur bakayım. S, S.
Topumuz var.
Şunu art... Aa, mikrofonu arttırabiliyorum şu an. Şu an duyuyor musunuz bizi daha iyi?
Ses deneme bir iki üç dört.
Maalesef bu da gidiyor.
Seslenme bir iki, seslenme bir iki. Çiki çiki
Aa.
beş dolar. on dolar.
mama, elmamı yağla, uçkamani, uçkamana.
Bir tornavida.
Ha amına. Oldu mu? Tamam.
Bu da herhalde vallahi hala çalışıyor.
Tetiğe basmayın. Harika.
Harika. Sigara mı bitti?
Yo var poşette.
on dolar etti la.
on dolara mı sattı onu?
Oğlum niye son lan ne? Bir şey satıyor.
Oğlum yirmi dolar dört yüz altmış dolar yaptı adam.
Şurada neler var? Şunlar çöp.
O ne lan?
Alt tarafta bir şey var mı dedim ama evet, bir tane, iki tane ürün bulduk.
Noodle çıktı içinden. Oo.
İkisinin fiyatı on dolar.
Pahalı bunlar.
Paslanmış ama biraz.
yedi dolar.
Çekiçler.
Yakın.
Burada kağıtlar var. Şunlar satacağımız ürünler.
Şişeyi koktu.
Tyson var.
Şunlar da ofise vereceğimiz ürünler.
Evrakları ofise veriyorlar.
Televizyonda bir elli vardır ya.
Bir tane
Televizyonlar ucuz ama.
Şu televizyon.
keyboard'umuz var. Keyboard ikiye
Oo, bak.
Lan.
bölünmüş.
Bu LOL oynuyormuş bunun sahibi
Sinirlenmiş.
Şunu iki dolara satıyoruz.
arkadaşlar.
Nedense uzatma en sevdiğim şey ya.
Televizyon gördüğünüz gibi çizik.
Aa.
Ya gidik. on dolar.
Ama deneyeceğiz.
Boyanır boyanır.
on dolar, on dolar.
Çalışıyorsa kırk dolar.
Türk haliyle.
Çalışıyorsa kırk diyor baba.
Bir tane laptopumuz var. Lenovo. Bu
on dolar etmez lan bu orada.
Öyle değil de.
eski bir laptop.
<laughs> Oyuncak lan bu.
Harbiden.
Aha. Ağır bak. Bir şey var gibi orada.
Ağır ağır.
Kıyafetler kanka.
Askılık tamam. Askılar.
Şurada askılar var. Bunlar değerli değil. Gördüğünüz gibi burada kağıtlar var.
on dolar eder ha.
Bunları da ofise vereceğiz.
Batma onlar kıl yorgan koyarız için onun ya.
Baksın buna.
Burada da askılar var. Bunlar da çöpe gidecek.
Niye bu kadar çok askısı var peki?
Bir silahımız daha var.
Yoruldu.
Televizyon arkalı değil mi?
Televizyon aparatı.
Televizyon
yedi yüz liraya satıyorlar lan onu.
standı var duvar için. Şunun fiyatı
Oy.
Aa, bunlar gerçi orada ne kadar bilmiyorum.
yirmi dolar. Bakalım enerjisi hala var mı?
Dolar ne lan? yüz elli dolar falan olması lazım onun.
Maalesef.
<laughs> Oğlum bunlar pahalı değil mi lan?
<laughs>
Burada saçlarımız var. Burada da bayağı bir saç var.
Ne saç çıktı ya.
otuz dolar fiyatı.
Aslında uğraşı falan olmasa ucuz alıp şey yapmak daha mantıklı yani baksana. Ne kadar katladı yani.
Xbox One ve PlayStation beş oyunları var.
yüz dolar.
PlayStation dört oyunları var.
Para eder ya oyunu.
doksan.
elli dolar anca eder.
doksanı geçmiyor.
Burada iki laptopumuz
Aha.
İki laptop daha yirmi yirmi kırk elli yüz dolar burası.
daha var. Şöyle bir oyun ürünü var.
altmış beş.
Bakalım PlayStation beş
doksan dolar yüz dolar.
doksan doksan.
ya da dört buralarda mı?
Ekonomisi çok şaşırtıyor ya.
Şu an
Aslında mı? Ne lan?
Çok vardı orada.
kaçı özel seri.
Pokemon kartları.
Bakın burada da Pokemon kartları var.
Oy, buradan özel bir şey çıkıyor.
beş yüz dolar.
Kaç bin dolarlara gidiyor onlar ya.
Trading
Abi onları öyle direkt vermeseydim.
kartlar var arkadaşlar.
Bak Charizard Marizard vardır içinde parlak.
Bunlar değerli ürünler.
Ha, anladı anladı.
Pokemon Evolving,
Ondan yirmi beş kuruş gidiyorlar yani.
bir tane kol var ve diğerlerinin hepsi Pokemon ürünleri. Bunlara bakacağız.
Hmm. Var iki yüz yetmiş dolar çok iyi para orada.
Ama kartlara bakmadı bence. Yine de bir şeyler çıkabilirdi.
Şunlar çöp.
Lira.
Böceklere bak.
Neydi lan?
Bunu evde yumurta yaparız. Ne pis herifmiş ya.
Evet, bir laptopumuz daha var.
Hmm, otuz dolar altı ıslak. Abi tişörtüne silin aman böcekli şey ya.
Lenovo marka bir laptop.
Para etti bin yüz beş dolar. Abi.
Depo yani gerçekten bizi çok şaşırttı.
Bu Pokemon kartları arkadaşlar çok yüksek fiyatlara satılabiliyor.
Aldığının yirmi beş katına falan çıktı.
Binlerce dolara kadar gideni var.
Ayı biliyor. Bilmez mi abi?
Şunlar çöp. Bakın bir Pokemon kart daha, bir tane Samsung telefon.
<laughs> Ya yeter telefon.
Pokemon'lara devam.
At bunu da amına koyayım telefon, ne yapacağız bunu?
Lan bir şeyler daha çıkacak gibi.
Oğlum bin yüz kırk dolar daha ne çıksın? Ana.
Burada tıraş makinesi var.
Mikrofon sandım.
Ütümüz var.
Para değil bunlar. otuz dolar.
Diğer ıvır zıvır ürünler var. Bunlar da otuz dolar. Burada tencerelerimiz var. on dolar.
Güzel iş ama yorucu ya. Satması dert.
Evet.
Abi ben soğudum senden. R P yapıyorsun abi. Hmm, izlemişsin abi.
Çantamızda bakalım neler var. Burada da defterler var. Bir diğer tarafı da açalım.
Ne evrak çıktı pis herif.
Burada aynı şekilde defterler.
Hoş Bright.
Burada tencereler.
Çanta on dolara gitmez ya.
Orada da tencere.
Yırtık pırtık çantaydı.
Vallahi böcek sandım.
Gidiyor mu?
Burada da tencereler var.
Ne kadar oluyor?
Orayı aç orayı, asıl mal orada. En dibe koymuş.
Bu da son kutumuz.
Bak. Bak bak.
Bir Jordan var. Burada da hanımefendinin ayakkabıları var. Ama hanımefendinin ayakkabıları çok değerli ayakkabılar değiller.
Lan saat var baksana.
kırk dolarlık bir kutu. Şurada ne var? Burada da saçlar var. Bunlar da on beş dolar. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük depodan
yirmi dolara bin iki yüz seksen.
Çok iyi para lan.
altmış beş katını falan gördü yani.
dünyalar kadar ürün çıktı ve güzel ürünler çıktı. Xbox var, laptoplar var, televizyonlar var, oyunlar var, ayakkabılar
Ha ikinci depoya geçiyor.
Aa, bir depo daha var.
var. Gerçekten harika bir depo oldu arkadaşlar.
Acaba inanamadığımız bu mu, ikinci mi? Bence
O
İşte görüyorsunuz
budur.
inanılmaz yani.
böyle küçük depolardan hiç ummayacağınız ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz.
Doğru söylüyor ben.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz gene yukarıdan bir depo. Şöyle hemen bir kuş bakışı.
Gözüküyor zaten, niye saklanıyorsun?
Bakalım Gördüğünüz gibi böyle ıvır zıvır bir
Boş mu?
ürünler var. Neyi aldınız diye sorarsanız inanın hiç bilmiyorum.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Buraya yetmiş beş dolar vergisiyle beraber seksen dolar para ödedik.
Vergi ülkesi ya.
Türkiye'de yok değil mi böyle bir şey?
Yok abi. Vergiye bak.
Şu kutular.
Bu arada dalga geçiyoruz.
Depo sistemi vardır ya.
Harbi çok vergi var Amerika'da.
Şu arkadaki
Hayır şeyi, depo sistemi.
Depo sistemi bizde yok öyle.
ürünün ne olduğunu tam çıkaramadım. Anlamadım daha doğrusu.
Var depolar da sanmıyorum öyle gidip de.
Öyle aldık. Şimdi sizinle beraber her şeyi göreceğiz.
Şeyler var. Böyle işte hacizden satılan
Hemen
Ha onlar
ürünler
şuradan başlıyoruz.
var canım.
falan var. Bunun
D V D
Ama bu Amerika'da
gibi bu olan
player'ımız var.
yaptıkları gibi yok.
yerler var ama
O kadar yaygın değil.
İki tane.
Konteynerlar falan var bir sürü de.
Bu da herhalde buradaymış.
İzleyelim bunu, salalım mı?
artısı çok artarsa geri dönelim.
Ay. Bak eksi altmış beş daha para bulamamış. Chatten yazdı ya bir abi bu.
Abi şuraya bir tıkla bakalım bak bir yeşil.
Artısı çok artmışsa geri dönelim.
Bu ne lan?
Hı?
Bu depoda sıkıntı olmuş.
<laughs> Depoda. Zarar etmiş lan. <laughs> Bir dakika. <laughs> Ya kırk dolar kazanmış.
Orada kızarsın işte o kadar uğraş.
Abi bir önceki şey yeter. Bak bunlar da küçük çıkanlar. Böyle şeyler yapıyor artık.
Figür var. Şöyle siz de bakabilirsiniz. Nasıl bakarız diye sorarsanız Google Lens'e çıkacak.
Bunu hatırlıyorum.
Michael Jackson vefat ettiğinde şey videosu vardı, hatırlıyor musunuz?
Oyuncaklar var. Bir tane daha var Michael Jackson ürünü.
Etrafta geçiyordu Michael Jackson gözüktü diye birden canavar çıkıyordu.
Arkada gölge,
Ha.
Bu da eski bir ürün.
evinin, Michael Jackson evinde hayalet olarak geziyor.
yüz seksen dört arkadaşlar.
Sen şey biliyor musun?
Bu bayağı var.
Michael Jackson ilahi okuyor.
O ne la?
Bambaşka birinin siz. <laughs> Benziyor değil mi?
Şurada bir seccade var.
Michael Jackson ölmeden önce Müslüman oldu arkadaşlar, haberin.
Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir seccade.
Bu tarz ürünleri hediye ediyor zaten.
Gördüğünüz gibi Türkiye'den gelen neresiymiş?
Vay az bayrakları lan.
Made in Turkey arkadaşlar.
Made in Turkey ürün.
Gördüğünüz gibi Türkiye'den gelen bir ürüncü insan. beş dolar bir Nike.
Hadi oyuna geçecek ya. Yorulacağız. Saat kaç? Oğlum, üç buçuk saattir yayındayız.
Saat kaç?
Daha bir setup hazırlayacağız. Hadi girek oyun oynayak. Saat on bir yirmi geçiyor.
yirmi üç on dokuz.
Ne yaptık ya?